Aziz müminler, namaz sadece belirli hareketlerden ibaret değildir. O, hayatımıza yön veren, bizi istikamet üzere sabit tutan bir yol haritasıdır. Nitekim bizler namaza başlarken iftitah tekbiri alır, Allah'tan başka ilah olmadığını dile getiririz. Kıyam ile hakkın yanında batılın karşısında duracağımızı, zulme ve zalime asla rıza göstermeyeceğimizi beyan ederiz. Kıraat ile Kur'an-ı Kerim'i okur, onun çağları aşan mesajlarını hayatımızın her alanına aktaracağımızı ifade ederiz. Rükû ile Allah'tan başkasının önünde eğilmeyeceğimizi izhar ederiz. Secde ile Rabbimize olan yakınlığımızın huzur ve mutluluğuna varırız. Selam ile elimizden ve dilimizden kimseye zarar gelmeyeceğinin güvenini veririz. Kıymetli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için namaz, hayatın son anına kadar terk edilmeyen bir kulluk vazifesidir. O, hayatının son günlerinde çok hasta olmasına rağmen cemaatle namazı bırakmamış, zorlukla da olsa namaz kılmak için mescide gelmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazı bir kalkan olarak görmüş, meleklerin şahitlik ettiği sabah namazıyla gününe başlamış, her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altındadır buyurmuştur. Bir vakit namazı terk etmeyi dünyayı ve içindekileri kaybetmekle eşdeğer görmüş, ikindi namazını kılmayan kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir uyarısında bulunmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının bereketiyle başlayan gününü yatsı namazının sekinetiyle tamamlamış, İnsanlar sabah ve yatsı namazındaki sevabı bilselerdi, sürünerek de olsa camiye gelirlerdi buyurmuştur.